Öğrencimiz e, bir dubada durdu. Kendisini on ikinci dubaya denk getirdi. Burada kelebek camından görecek şekilde durdu. Evet, hamlemize başlayalım. Anlatın siz.
Dörtlerimi yakıyorum.
Evet, geriye aldığımız için.
Vitesimi geriye alıyorum.
Çok güzel.
Tam sağ yapıyorum.
Formülümüz tam sağ, bir buçuk düz, tam sol.
Evet, şimdi e, gözüm sol aynada.
Aynada. Evet, aynadan bakıyoruz.
Dubayı görene kadar.
Arkadaki üst başlıklı olan dubayı görünce, evet görüldü.
Evet, görüldü. Şimdi bir buçuk,
O zaman direksiyonumuz bu yarım oldu.
bu da bir oldu.
Bu da bir tur oldu. Bir buçuk düz dediğimiz.
Biraz öne geliyorum ve sağ aynayla şimdi numaramı yan yana getirmeye çalışıyorum.
Evet, bu arada sağ aynayı da tekeri görecek şekilde ayarladık.
Ve aşağı, ayar, aynen aşağıya doğru indiriyoruz.
Evet. Aynayla bu dubayı eşleştirecek. Biraz geldik. Buradan baktığımız zaman bu şekilde gözükmüş olacak.
Evet, şu an yan yana.
Tamam. Sonra direksiyonumuz
Şimdi tam sola kırıyorum.
tam sola çevirdik. Evet, çok güzel.
E, debriyaja full basıyorum.
Tamam. Yine yavaş yavaş geliyoruz.
Ya, kavramaya getiriyorum ve frenden ayağımı çekiyorum.
Evet, bu arada tekerimizi ayarladık. Kaldırıma değmeyecek. Bir dıt dıt sesi gelecek. Arkadaki dubaya çarpmaması lazım. Evet, dıt dıt sesi geldi, durduk. Hemen bakalım bakayım e, güzel park olmuş mu? Evet, öndeki teker sarı çizgiye girmiş. Arkadaki teker yine sarı çizgiye girmiş. Arka dubayı çarpmamışız, geçmemişiz. Ön dubayı çarpmamışız. Çok güzel bir park oldu. Evet, kalkışımızda şimdi kalkış kurallarımızı uygulayacağız.
Şimdi dörtlümü kapatıyorum.
Süper, dörtlüyü kapattık.
Sola sinyalimi veriyorum ve vitesimi bir alıyorum.
Sol sinyali aldık.
Aynı şekilde direksiyonum kalıyor.
Evet. Sol aynadan kontrol edecek şekilde aynayı da omuzdan da kontrol edeceğiz biraz. Yarım debriyajle yavaş yavaş. Debriyajı bırakmayacağız arkadaşlar burada. Ön dubaya dikkat etti, kurtardı. Hemen aynadan trafiğe de baktık. Gaz verme, gaz verme, tam sağ yap. Hocam otobüs geliyor.
Tamam.
Tam sağ, orta şeritten gidiyoruz. Evet, bu otobüse falan çok dikkat edeceğiz. En sola girdiğimiz zaman biraz tehlikeli bir durum oluyor. Evet. Bundan sonra aracımızı hemen vitesimizi, araç bağırmaya başladı. Vitesimizi debriyaja basıp ikiye atıyoruz ve aracımızı iki şerit ortasından devam ediyoruz.
İki at.